Gidişini anlatıyorum. Sen gidiyorsun ya işine yetişmek için. Saçlarını, gözlerini, ellerini, neyin varsa toplayıp gidiyorsun ya. Her seferinde bir şey unutuyorsun sıcak. Termometrede yükselen çizgi çizgi. Kim bilir nelerde soğuyorsun. Senin göz bebeklerin var ya kalın kalın gülen. İnsan insana bakan göz bebeklerin. Beni tutsa tutsa göz bebeklerini tutar ayakta. Beni yıksa yıksa gözlerini yerle bir eder. Ne gelirse onlardan gelir bana. Çalışma gücü, yaşama direnci. Mutluluk gibi kazanılan zor. Mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Bir açarsın ki mutluyum, bir kaparsın her şey elimden gitmiş.